Arkadaşlar şimdi size şu örneği göstermeye çalışacağım. Şöyle göstereyim. Şimdi bununla e, saç örgüsü yaparken ilmekleri değiştirdiğimiz gibi şu çözgü tellerini değiştiriyoruz. Şimdi göstereceğim ben size. Şöyle başladım ben biraz. Şimdi bunda biraz kenarda şerit götüreceğiz. Ee, daha düzgün durması için. O şerit için de şöyle önce bunu şu düz alt üst düz şekle getirdik. Şöyle bir, iki, üç. Şöyle iki, dört, altı tel falan düz şerit götüreceğiz. Şöyle yaptım. Sonra geri gidiyorum. bir, iki, üç. Bakın üç üstte, üç altta, altı tel. Şöyle. Şimdi tekrar artık örneğimize başlamak için iki, üç. Şimdi bunu niye yapıyoruz? Şurada şu kadar mesafe var, aralık var ya, onu dengelemek için yapıyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Bakın. Şunu yapıyoruz. Tamam. Şimdi örneğimize başlayabiliriz. Şimdi saç örgüsündeki gibi dedim. Ee, ilmeklerin yönünü değiştirdiğimiz gibi bunu da tellerin, şu ip tellerinin yönünü değiştiriyoruz. dört tane aldım. Arkadakini öne çektim. Arasından geçirdim. dört tane aldım. Arkadakini yukarı kaldırdım, öne çektim, arasından çıkardım. dört tane aldım. Arkadakini öne çektim, yukarı kaldırdım, geçirdim. Bakın dört tane aldım. Arkadakini bakın şu üstte, alttan üste çıkardım. Arasından geçirdim. Şöyle üstüne koydum. dört tane aldım. Arkadakini yukarı kaldırdım. Üstüne koydum. Evet. dört aldım. Arkadakini üste koydum. Şu şekilde.
Evet, dört tane aldım. Arkadakini üste geçirdim. Arasından geçirdim. Görünmedi diye şöyle biraz daha. Evet. Alttan. Şimdi dört taneyi aldım. Alttan ikisini üste çıkardım. Bakın şöyle alttan asılıyorum. Ve üstüne bıraktım. Aldım. Alttan ikisini aldım. Üste çıkardım. Aradan geçirdim. Bakın şu şekilde. Tamam. Az kaldı. Evet. Şimdi kenarda şerit bırakıyorduk ya, bak burada altı tane kaldı. Burada da altı tane kaldı. Ondan sonra nasıl yapıyoruz? Şunu geçiriyorum. Evet. Evet, bak şimdi şunu daha önce üsttenmişmiş. Evet, alttan bir, iki, alttan olanları üstten, üstten olanları alttan bırakmış oluyorum. üç tane geçirdim. Şimdi bu böyle sıkışmıyor. Şimdi tarak getireyim. Tamamdır. Tarağımı getirdim. Tarakla şu şekilde sıkıştırdım. Bakın örneğimiz ortaya çıktı. Şimdi burada bir defa gelgit yapmıştık. Şimdi aynı şeyi burada da yapıyoruz. Bir. Bakın daha önce şu alttaymış, şimdi üste çektik. Üsttekini alta aldık. Alttakini üste, üsttekini alta. Evet, üç üstte, üç altta. Şurayı hiç elleşmiyoruz şu anda. Evet. Şimdi altı ilmeğe tekrar geri gideceğim. bir, iki, üç. Bu şekilde gitti. Şimdi e, ip bu, bu taraftayken, soldayken, mekiğimiz soldayken bu altta oluyordu. Çözgümüz şöyle göstereyim. Altta oluyordu. Bu düz, şu arkadaki arkadaydı bu çözgümüz. Bunları aynı hizaya getirmişti. Şimdi bunu buradan öne ve alta aldık. Bakın şu şekilde. Tamam.
Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Zaten olayımız bu. Örneğimiz bitti. Ee, sadece bundaki püf noktası alttakini üste alarak şu ipleri çarpışık hale getiriyoruz. Çapraz hale getiriyoruz. Şimdi tekrar örmemize devam ediyoruz. Olay bu. Şimdi şöyle biraz asılıyoruz. Tamam. Bununla ayracımızla sıkıştırdık. Şimdi üste koyduk. Şimdi şunu öreceğiz artık. Olayımız bitmiştir. Şu aradaki mesafeyi öreceğiz. O da bildiğimiz usul zaten. Düz, sağdan sola, soldan sağa geçiriyoruz. Evet. Bakın şuraları şöyle biraz açtırıyoruz. Şunlar zaten yıkanınca, e, bu dokuma bitince yıkıyoruz arkadaşlar. Doğal halini alsın diye. Şunlar zaten şu kaymalar düzene giriyor. Bakın burada bu yıkanmış hali. Bakın ne kadar düzene girdi. Bakın. Hatta bunu ben biraz fazla gel git yapmışım. Çok yanlar biraz esnek oldu. Şöyle. Onun için fazla gel git yapmıyorum. Bir tane yapsam yeterli. Bakın bayağı bir şu yanlar gel git çok yaptığım için biraz bol durdu. Tamam. Evet. Evet, örneğimiz bitmiştir. Bu kadar. Tamamdır arkadaşlar. Örneğimiz bitmiştir. Ben size nasıl olacağını gösterdim. İnşallah anlatabilmişimdir.